Aziz Batın. Aziz Batın minibüs dolmuş. Dolmuş Aziz Batın. Dolmuş o. Koş anne hadi. Dolmuş. Anne çağırıyor hadi. Koş. Koş. Koş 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 koş. Anne gidiyor.
Gel.
Hadi anneyle merdivene çık. Oley. Oley. Aman düşüyordun Aziz Batın. Aziz Batın. Aziz Batın.
Babaya bir öpücük at. Baba orada bak.
Babaya bir öpücük at.
Babaya öpücük at Aziz Batın. Öpücük at babaya.